Şey sarımsak da.
Daha başlamadı. Daha başlamadı.
Tamam hadi anlat bakalım.
Şimdi evin yanınca bir tane daha ev yapabilirsin. İki kere bastın mı düşüyor.
Nasıl yüksek yukarı çıkabiliyorsun?
Şöyle çok bastın mı?
Uçuyorsun ha?
Hı hı. Böyle bastın mı aşağı iniyor. Gördün mü?
Ha, erdim. Tamam.
Kapattığın yeri istemek yeri kapatabiliyorsun.
Hmm.
Bana da öğretebilir misin? Ben çok öğrenmek istiyorum. Nasıl yapacak? Şimdi baştan nasıl yapacağız?
Buna bastınız.
Ha.
Hı.
Tamam.
Böyle. Şuna yürüyoruz.
Ondan yürüyor. Tamam. Başka?
Şuna bastınız mı?
Hı. O. Ha, ondan kırıyor değil mi? Dur şımarma, kırıyoruz.
Yok, onu atıyoruz.
Atıyor. Zıplıyor mu atıyor derken? Ahmet sesimizi internet alıyorlar. Sesi kapat sesi. <laughs> Ay Ahmet la. Ahmet beni sil la. Ahmet.
Akşam YouTube'da. Evet anlat.
Şimdi baba.
Hmm.
Şimdi bunu kulağına taktım mı? Kırdım mı ses geliyor.
Hmm.
Bak.
Hani bir şey öğretmedin bana. Bir kapı nasıl yapılıyor, ev nasıl yapılıyor, nereye gidiliyor, bir onları öğretsene.
Bak baba.
Hı.
Dur. Buna bastın ya.
Hı.
Şuna bastın.
Ha. Ha. Şimdi orada şunu indir, şuradan mı iniyor? İnmiyor galiba. Ha?
İniyor.
İniyor mu?
Dur. Dur dur.
Hı. İnmiyor oğlum.
Elleme elleme sen.
Şu sağ tuş tıkla mı iniyor yoksa? Ya da şöyle mi iniyor? İnmiyor canım oğlum. Bura besinmiş ürünleri. Şu yukarıdan değiştireyim bak. Heh.
Bunlardan alamıyorum.
Ha, yukarı değiştir. Ha. Bakayım.
Hangisinden?
Getir o mouse'u buraya. Ha, şuradan yap. Şurası senin o altın bence. Hı.
Alamıyoruz. Ben dur alacağım.
Dur baba, ben buldum.
Hı.
Birkaç tane boşalt yapacağız.
Hı.
Heh, ondan sonra öyle alacağız. Dur ben aldım. Tamam. Şu öndekileri alalım.
Oğlum onu boşaltmana gerek yok bak. Buna tıkla. Bırak, dur dur. Bir saniye durur musun? Dur bunun üstüne bir git al. Şuna tıkladın. Şuna mı basmıştın? Heh. Şimdi bak hangisini istiyorsun? Onu mu istiyorsun? Heh. Onu şuraya getir koy balığın üstüne. Ya da ona koy. Heh.
Konuştum.
Tamam, hangisine koysan koy. Tamam. Gördün mü? Bırak onu. Heh. Ya aha bak.